Bu sene en çok eleştirilen ekran kartlarından bir tanesi de dört bin altmış Ti dostlar. Peki neden? Bu konuyla alakalı çok fazla soru geldi. Ben de hepsine teker teker cevap vereceğim. Ama önce Gaming X Trio'ya bir bakalım. D L S S'i kapattığımızda performans ne olacak? Yuh! <laughs> Bu ne oğlum? E, hiçbir şeyim yok. Molotov kokteyl var. Attığım yeri seveyim ya. Oo, yaktın bizi aga. Oğlum hayvanları vurmak istemiyorum ama... Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte M S I'nin bütün soğutma birikimini üzerine yansıttığı dört bin altmış Ti modelini inceleyeceğiz. Önceki nesle göre nasıl bir kazanç var, fiyat olarak iddialı mı, performans olarak günümüz beklentilerini karşılayabilecek mi, hepsine yanıt bulacaksınız. İsterseniz arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım. Şimdi dostlar, Ventus gibi modellerin stokları var ama Gaming X Trio'yu anında bitirmişler. En giriş seviyesi modeller on üç nokta altı K'dan başlıyor. on dört buçuk K'ya kadar alıcı bulmakta. Trio ise on beş on altı K arası değişiyor dostlar. Gelelim kutumuza. Alışkın olduğumuz renkli tasarımla gelmiş. sekiz gigabayt G D D R altı ile gelen ekran kartı yüz yirmi sekiz bit bus hızıyla gelmekte. beş nanometrelik ada mimarili kart beni biraz şaşırttı. O kısma geleceğim zaten. Kutu içinden metal şık bir kart desteği çıktı. İlk başta şaşırabilirsiniz. Neden P C I Express beş nokta sıfır on iki artı dörtlük konektör çıkmadı diye. Ama bir bakıma sevindim çünkü eski güç kaynağını kullanmak isteyenler ekstra masraf yapmadan yeni nesil bu kartı kullanabilecek. En azından Nvidia bütün yeni nesil kartlara bu konektörü dayatmamış. O yüzden sekiz pinli beş yüz watt iyi bir güç kaynağı yeterli olacaktır. Normalde dört bin altmış Ti P C B olarak oldukça ufak olmasına karşın on beş santim P C B karşısında otuz üç santimlik kartla karşılaşıyoruz. Bu da zaten soğutmaya ağır yatırım yaptıklarının göstergesi. Tri-Frozr üç termal tasarımda Torx beş nokta sıfır fanlar geliyor. Tabii ki çift bilyalı kaliteli fanlar var. Halka şeritli özel fan yaprakları yüksek basınçlı hava akışı için tasarlanmış dostlar. Nikel kaplı bakır ana plaka G P U ve bellek modülleri için termal transfer anlamında verimli bir yapıyla tasarlanmış. Ek olarak Core Pipe teknolojisiyle karşılaşıyoruz. Isıyı tüm soğutucu bloğa yaymak adına özel bir anlayışa sahip. Bununla birlikte ses şiddetini azaltan, hava akış dinamiğini geliştiren Airflow teknolojisi de mevcut. Anlayacağınız güncel bütün teknolojileri koymuşlar. Ek olarak metal arka plakada kocaman hava penceresi var. Kartta çizik şeklinde üçlü R G B hat da mevcut. Ön plastik kalitesi fena değil. Girintili çıkıntılı hatlar oldukça dikkat çekici duruyor. En güzel yanı da ekstra sigortalarla güçlendirilen P C B'nin güven vermesi ve kaliteli termal pad kullanmaları. Ya zaten elinize aldığınız ilk anda Dayanıklılığı hissedebiliyorsunuz. Bu arada performans ve verimlilik noktasında da kaliteli komponentler var. Genel olarak tasarım Gaming X üç bin altmış Ti ile hemen hemen benzer olsa da daha ferah ve iddialı bir tasarımla geldiğini her iki kartı da deneyimlemiş biri olarak açıkça söyleyebilirim. Zaten kanalda incelemesi de mevcut. Bence çoğu dört bin altmış Ti modelinden daha iddialı bir soğutma kapasitesiyle geliyor. Burada M S I ortaya iyi bir iş çıkartmış. Ben orta segmentte sağlam soğutma yapısıyla dikkat çekebilecek bir kart arıyorum diyorsanız elbette bakabilirsiniz. Ama isterseniz önce performansa bakalım, sonra yorumlayalım. Sevgili dostlar, şu anda... O ne oldu lan? Ne oluyor? Böyle büyüler ilk kez görüyorum. Yuh! Abi çok güçlü olmuş böyle ya. Neyse, muhabbete dönelim. bin dört yüz kırk p ultra detaylardayız. yüz kareye kadar çıktık. Bir sıkıntı yok. Grafik kalitesi gerçekten müthiş ya bu oyunun. Her defasında övmeye devam edeceğim. Bu arada Diablo dört çıktığında artık testleri Diablo dörtte de almak istiyorum. Çünkü bayağı bir keyif aldım oynarken. Hatta incelemesini de kanalda izlemiştiniz. Sabırsızlıkla bekliyoruz ayın altısını. Abi çok güçlülermiş ha. Ama sadece bir iki üç dört yaparak kazandım. Bu kadar da basit. <laughs> Hadi bakalım. Büyücüler köyü falan mı burası? Abi bu çok acımasızca ya. Oha ya. <laughs> Gerçekten çok acımasızca, baksana. Mahvettik buraları. Her şey dolu. İnlerinde bulacağız onları. Oo, yaktın bizi aga. Oğlum hayvanlara vurmak istemiyorum ama... <laughs> Ya lütfen ölme. Aa, insanmış o. Evet arkadaşlar, Last of Us'a girdik. bin dört yüz kırk p yüksek detaylardayız. yetmiş kareye kadar çıktık. Ortalama altmış beş alıyoruz. Hadi oğlum. Ne oluyor be? Yalnız bu sahne dizide de mükemmel değil miydi? E, hiçbir şeyim yok. Molotov kokteyl var. Attığım yeri seveyim ya. Ya lanet olsun.
Abi en güzeli yumruk ya. Baksana adam mükemmel. Kondisyon süper. Ha şöyle ya. Ya yeter. <laughs> Kaç kişisiniz oğlum? Çok gerildim ya. Silah kullanamadım. Hadi. Yani R T X kırkın asıl muhabbetinin D L S S üç nokta sıfır olduğunu biliyoruz. O muhabbeti de göstermeden geçmeyeyim. D L S S'i kapattığımızda performans ne olacak? Yuh. <laughs> Bu ne oğlum? Bu arada bin dört yüz kırk p ultra detaylardayız. Abi bu ne şimdi? Ne oluyor yani? Şaka şaka. <laughs> Hep bu aracı almak istiyordum. Sonunda aldım yani. Güzel. Abi kimse beni bunda patlatamaz ya. Zırhlı oğlum. Ne kurşun geçirir ne bir şey geçirir. Yalnız yanıyormuş ya. Pardon. Evet, bin dört yüz kırk p ultra detaylarda ışın izlemede en sonda seksen kareye kadar çıktık. Performansımız gayet iyi. O şöyle biraz manzaranın keyfini çıkartalım. Vallahi arkadaşlar bu oyunun sonunu hiçbir zaman getirmedim. Bir süre sonra sıkıyor ya. Zaten oyun ilk çıktığında almıştım. Bir sürü bug vardı. Onları gördükten sonra ikinci şans veremedim ya. Yani o günden beri bir sürü güncelleme geldi. Kapasitesi kadar güncelleme yaptılar ama olmadı ya. Az kaldı, altı yüz metre. üç kilometre gittim, hala dört yüz metre bitmedi.
Tabii efendim.
<laughs> Oğlum ben gelemiyorum galiba ya. <laughs> S C V. <laughs> Aa, murderer. Allah bir şey yapmadım sana ya. Vallahi her şeyi aldım. Üstüne motosikletinizi de alırım ve kaçarım. O duvar çatladı. Afiyet olsun agalar. <laughs> Sıkıştım. <laughs> Lan ikinci şans verdi bana. Yaşam mücadelesi.
Sevgili dostlar, öncelikle sorularınıza bir açıklık getirmek isterim. Fiyat olarak on iki K'ya satılan üç bin altmış Ti karşısında pek de avantajlı olduğunu elbette ben de söyleyemem. Bunun sebeplerinden bir tanesi teknik detay olarak her ne kadar R T X otuz karşısında beş nanometrelik fabrikasyon sürecinden çıkmış olsa da hadi çekirdek performansını da ekleyelim, çok daha iyi. Eleştirebileceğim kısımlar yok değil, onları da eklemeden geçemem. üç bin altmış Ti bile bus arayüzü olarak P C I Express dört nokta sıfır on altı ile gelirken dört bin altmış Ti nasıl olur da X sekizde gelebiliyor? Ayrıca iki yüz elli altı bit olan üç bin altmış Ti karşısında yüz yirmi sekiz bitle karşılaşıyoruz. Aynı eleştiriyi dört bin yetmiş için de yapmıştım bu arada. Bellek band genişliği bakımından dört yüz kırk sekiz karşısında iki yüz seksen sekiz bana epey düşük geldi dostlar. Eleştirilerin bir diğer odağı ise sekiz gigabayt gelmesi. Ama zaten on altı gigabayt versiyonu da gelecek. O yüzden bana manasız bir eleştiri gibi geliyor. Hani hiç sunmasalar anlayacağım. Ama eleştiriyi şu şekilde yaparsak daha mantıklı olur.
Bence dört bin yetmiş on altı, dört bin altmış Ti ise on iki gigabayt olmalıydı. Nvidia bence baştan böyle konumlandırmalıydı. Günümüz oyunlarında minimum bellek ihtiyacı on iki gigabayt olsa da sekiz gigabayt da hala iş görür. O kadar da yermenin pek de mantıklı olmadığını düşünmekteyim. Bir diğer mevzuysa genel olarak fiyatına göre performansı beklentinin altında kalıyor. üç bin altmış Ti karşısında en azından yüzde on on beşlik bir fark olabilirdi. Kaldı ki hesaplama noktasındaki matematiksel fark da çok değil. Fakat bellek saati bakımından iki bin iki yüz elli megahertz'la elbette üç bin altmış Ti'den daha iyi olsa da sonuç değişmiyor. Beni tensör çekirdeği sayısı da şaşırttı. üç bin altmış Ti yüz elli iki, abisi ise yüz otuz altı ile gelirken genel olarak hesaplama gücü bakımından bu modelin kırpıldığını düşünmekteyim. Biraz daha iddialı gelebilirdi. Fakat şurada hakkını vereceğim. Güç tüketimi bakımından üç bin altmış Ti karşısında kırk watt, yani bu şu anlama geliyor. Bir tık üç bin altmış Ti'den daha iyi ama bu bir tık yüzde onları bulmuyor. Hatta bazı test sonuçlarında neredeyse kafa kafayalar. Yani o performansı sen daha düşük güç tüketimine almış oluyorsun. Benim anladığım bu şekilde. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Yeni nesil A M D R X yedi bin altı yüzden beş watt daha düşük T D P değeriyle geliyor. Yani elektrik tasarrufu bakımından çok daha mantıklı bir model. Ayrıca daha düşük bir güç kaynağı avantajı da cabası. Analize devam edelim. Ekrana V-Ray testini getireceğim. dört bin altmış Ti yirmi dokuz saniyede aynı sahneyi hesaplayıp tamamlarken üç bin altmış Ti otuz saniyede tamamladı. Arada çok büyük bir fark yok. Genel itibariyle bazı oyunlarda üç bin altmış Ti ile arasında yüzde birlik ışın izleme performans farkı var. Bazılarında ise yüzde dokuza kadar çıkıyor. Şimdi R T X kırk ile Nvidia'nın iddiası neydi? Yeni akış çoklu işlemcileriyle iki kata kadar performans artışı ve güç verimliliği. Dördüncü nesil tensör çekirdekleri ve üçüncü nesil R T çekirdekleriyle çok daha iyi ışın izleme performansı. Tamam, bu konuda vaatlerini özellikle Cyberpunk gibi oyunlarda gerçekleştirdiler. Burada hakkını yememek lazım. Zaten testte de gördünüz. Anlayacağınız otuz karşısında D L S S üç nokta sıfır avantajıyla ön planda. Fakat burada şunu söylemek istiyorum. Abi üç bin altmış Ti de bunu yapamaz mı? Ekrana yansıtacağım örnek iki bin altmış Super üç bin altmış Ti kıyaslamasında ışın izleme kapalı ve ham performansta Hitman'de üstse de genel olarak oyunlarda aralarında çok da fark olduğu söylenemez. Şayet elinizde iki bin yetmiş üç bin altmış Ti gibi bir kart varsa, yani güç tüketimi olarak bakıyorsanız orada bir şey diyemem. Daha yüksek performans arzuluyorsanız dört bin yetmiş daha mantıklı olacaktır. Şimdi kartı da öldürmemek lazım. Tamam, belki beklentileri yansıtmadı. Ama ne bobin ötmesi yaşadım ne de yük altında ısındı. Harbiden önceki nesle göre altmış sekiz dereceleri görürken ben en aşağı on derecelik bir fark sezinledim. Ayrıca yük altında da epey sessizdi. Burada elbette durum M S I ile alakalı. En azından siz değerli dostlarıma şunu göstermiş oldum. Orta segment işlemcilerle gayet iyi bir şekilde kombinasyon olabiliyor. Bence şöyle olacak. Hazır sistemlerde üç bin altmış Ti görmek yerine dört bin altmış Ti daha fazla değerlenecek. Ya kaba taslak A M D ile hangi kartla eşleşebiliyor onu da söyleyeyim sizlere. R X altı bin yedi yüz X T kıvamında desem yeridir. Hatta bazı oyunlarda bir tık performansı daha iyi. Açık konuşmak gerekirse harbiden M S I ortaya sağlam bir iş çıkartmış. Ya doğruya doğru, burada övmek için söylemiyorum. Adamlar hem sessiz hem de soğutma performansı konusunda iddialı çıkmış. Fakat aynı şeyi Nvidia için söyleyemeyeceğim. R T X kırk serisiyle her ne kadar başarılı bir P R çalışması yapmış, F P S kazancı noktasında insanları büyülemiş olsa da dört bin altmış Ti yongasında birazcık insanları düşündürtecek diye düşünmekteyim. Burada nasıl bir cümle kurdum bilmiyorum ama
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
açmak gerekirse dört bin yetmişten sonraki kartlar için ufaktan sorgulamaya başladım. Özellikle en düşük güç tüketimiyle gelmesi planlanan dört bin altmışı merak ediyorum. Tabii ki eksi yanı olduğu gibi artı yönleri de var. Onları da zaten hemen yansıtacağım. Açık konuşayım dostlar, böyle single değil de full setup şeklindeki avantajlı paketlerle gideri var diye düşünmekteyim. E sonuçta bin seksen p'de çoğu oyunda ultra detaylarda yüz karenin üzerinde rahatlıkla alabiliyoruz. E kaldı ki iki K'da yine her türlü oyunu açabiliyoruz. E lakin fiyat performans noktasında tabii ki sınıfta kaldığı gerçeğini de es geçemeyeceğim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.